Selam arkadaşlar, hafta sonuna yakışır bir kek yapmaya ne dersiniz? O zaman tarife geçelim. Öncelikle 3 yumurta ve 1 su bardağı şekeri güzelce çırpıyoruz. Ben elimle çırptım, arzu ederseniz mikserde kullanabilirsiniz. Sonra 1 su bardağı süt ve yarım su bardağı sıvı yağını da ilave edip çırpmaya devam ediyoruz. Karışıma 2,5 su bardağı un, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve 1 çay kaşığı karbonat ilave ediyoruz. Karbonat olmazsa olmaz. O eski anne keklerinin tadını veren şey karbonat çünkü. Sonra 5-6 adet çileği küp küp doğrayıp karışıma ilave edeceğiz. Bu aşamada yavaş yavaş karıştırın. Çileklerimiz ezilmesin. Kek karışımını kalıplara koyduktan sonra üzerine damla çikolata da ilave ettim ben. 180 derece önceden ısıtılmış fırında alt üst kızarana kadar pişiriyoruz. Fırından çıktıktan sonra tamamen soğuyana kadar bekleyin lütfen. Sonrasında afiyetle tüketebilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden herkese iyi hafta sonları diliyorum. Kendinize iyi bakın.